Herkese merhabalar, F M Studios'dan Görkem ben. Bu hafta konumuz export olacak. Master'a gitmeden önce parçamızı export'a nasıl hazırlayabiliriz? Export'un farklı seçenekleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Hatırlayacağınız gibi bir seriye başladık. Sıfırdan parça yapmaya başladık. Sadece Ableton'ın kendi stok pluginlerini kullandık. Çok hızlı bir e, tekrar edecek olursak en başta kompozisyonlardan başladık. Davullarımızı yaptık, müziğimizi yaptık, basımızı ekledik. Ardından aranjemizi yaptık. sekiz barlık, sekiz barlık bir loop oluşturmuştuk. Onu ufak bir aranjeye döktük. Neredeyse beş buçuk altı dakikalık. Ardından çok basit mantıkta mix'in ne olduğunu anlatmaya çalıştım. Ne yapabilirsiniz? Genel mantık nedir? Neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bunlardan bahsettik. En son olarak parçamızı çok böyle yavan kalmaması adına biraz F X'lerle doldurmaya çalıştık. Noise ekledik, e, tonal F X'ler ekledik, davullardan F X'ler yapıp ekledik. Bugün dediğim gibi artık yani parçamızı neredeyse bitirdik. Basit ilerledik. E, o yüzden bence çok komplike düşünmeye gerek yok. Tekrar tekrar söyledim zaten bunu. Hani mükemmeli yakalamaya en başta gerek yok ki bence devamında da gerek yok. Yaratıcılığınızın önüne geçebiliyor. Dediğim gibi bugün sadece export'a bakacağız. Export'un farklı seçeneklerine bakacağız ve videoyu sonlandıracağız. Export'ta dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Exportlarken e, master seviyeniz ne seviyede ona bakmanız gerekiyor. Onu da şuradan görebiliyorsunuz. Mesela parçanın en peak halini açıyorsunuz ve çalmaya başlıyorsunuz. Biz şu an bakalım. Master'da limiter'ımız var aynı zamanda. Limiter'ı kısarsam ben burada. Şu an peak'im benim neredeyse ya ortalamam, ortalamam eksi beş, eksi altı civarlarında. Bu da kabul edilebilir bir seviye master için. Hani eskiden eksi on iki göndermeniz gerekiyordu, eksi altı göndermeniz gerekiyordu, işte düşük seviyeyi tutmanız gerekiyordu. Artık o devirde neredeyse bitti diyebiliriz. Hani parçanız sıfıra dayanabilir. Masteringçi onu eksi altıya çekip tekrardan masterlayabilir. Hiçbir problem yok bunda. Dediğim gibi eskiden vardı ama artık kalmadı. Hani dediğim gibi sıfıra dayanabilirsiniz. Eksi bir, eksi iki civarında dolaşabilirsiniz. Yani sıfırı aşmadığınız sürece ve limitlemediğiniz sürece bir problem yok. Neler yapabilirsiniz eğer ki sıfırı aşıyorsanız ve yukarı çıkıyorsanız, çok yüksekseniz neler yapabilirsiniz? Tabii ki en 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 önemlilerinden biri faderlarınızı aşağıya çekebilirsiniz. Ama fader'ı aşağı çekmek şu demek oluyor. Fader'ınızı aşağı çektiğinizde sinyaliniz çok sıcaksa sıcak kalmaya devam ediyor. O yüzden isterseniz kanalların başına, yani her, her kanalın başına neredeyse bir utility atıp onu eksi altı, eksi on düşürebilirsiniz. Ama burada, burada da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Kanalın başına atarsanız e, Kompresör ve benzeri pluginler kullanıyorsanız, efektler kullanıyorsanız onların çalışması değişecek. Çünkü giren sinyal azalmış olacak. O yüzden e, chain'inizin yani plugin zincirinizin sonuna da koyabilirsiniz. Yani işte burada bizim efektlerimiz var diyelim mesela. Burada efektlerimiz var. Ben istersem gelip buraya bırakabilirim utility'yi. İstersem gelip en en başa bırakabilirim. İstersem gelip direkt kaynaktan kısabilirim. Ama yani dediğim gibi bütün bütün kanallarınızın sonuna eksi altı atsanız ya da eksi on iki atsanız o size yardımcı olur. Diyelim ve devam edelim. Exportlarken parçanızı genelde e, stereo alınıyor mix'e gönderilirken ama stem, e, stem mixing de yapabiliyorsunuz. O ne oluyor? Bir mix mühendisiyle anlaşıyorsunuz ve kanal çıktı alıyorsunuz. Kanal çıktıyı aldıktan sonra da mix mühendisine o şekilde gönderiyorsunuz. Nedir peki faydası? Mix veya master mühendisine daha çok e, çalışması için daha rahat bir alan bırakıyorsunuz. Hani tek kanal, tek ve e, dosyada daha doğrusu W A V dosyası üzerinde çalışmaktansa e, çalışan tuttuğunuz mühendis direkt e, parçanızın içinde ufak tefek müdahaleler yapabiliyor. Peki bunu nasıl alabiliyoruz? Stereo çıktıyı nasıl alabiliyoruz? Kanal çıktıyı nasıl alabiliyoruz? Çıktıları alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ona bakalım. En başta bunun hemen kısa yolunu söyleyeyim. Shift Command R yaptığınızda export direkt önünüze geliyor. Farklı bir şey seçmenize gerek kalmıyor. Burada render length'i görüyorsunuz. Render length şu oluyor. Ee, uzunluğumuz ne kadar olacak? Yani ben parçanın mesela parça sıfırdan başladıktan sonra kaç bar uzunluğunda e, exportlasın? Onu da aslında şöyle seçebiliyorsunuz. En başta loop aldığınızda seçmek istediğiniz, exportlamak istediğiniz aralığı e, başka bir şey yapmanıza gerek kalmıyor açıkçası. Sadece Shift Command R yaptığınızda o direkt olarak size o aralığı çıkartmış oluyor. Hani şöyle bir şey deneyebiliriz. Mesela bir on yedi diyelim. Ya ben diyorum ki şu an ben bir ve on yedi bar arasını exportlamak istiyorum. O da on altı bar oluyor. Tıkladım üzerine. Seçmek istediğim aralığı, o loop'u seçtim. Loop'un üzerine tıkladım ve ardından Shift Command R yaptım. Görmüş olduğunuz gibi diyor ki bana birde başlasın ve render'ın uzunluğu yani export'un uzunluğu on altı bar olsun. Mantık bu şekilde. Şimdi ben bütün parçamı exportlamak istiyorsam aralığımı seçtim, üzerine tıkladım. Shift Command R yaptığımda birden başlasın, yüz altmış bar uzunluğunda devam etsin. Tamam. Nedir peki seçeneklerim benim burada?
Şimdi üç tane farklı seçeneğim var en en basit mantıkta. Master dediğimizde bize stereo çıktı alıyor. Parçamızı bir tek dosya halinde stereo olarak ister WAV, ister A I F, ister FLAC dinleyebiliyoruz. All Individual Track dediğimizde Ableton bütün kanalları tek tek çıkarmaya başlıyor. Yani işte burada kick ayrı, tom ayrı, clave ayrı, roll hi-hat ayrı gibi. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer burada oldu, görmüş olduğunuz gibi bizim kendi parçamızda yaptığımız gibi gruplarınız varsa Ableton onları da çıkarıyor ayrı gruplar, gruplar olarak. O yüzden şunu belki yapabilirsiniz. Davullar grup diye bunu isimlendirebilirsiniz. Bu arkadaşı müzik grup diye isimlendirebilirsiniz. Ee, neden bunu söylüyorum? Şöyle oluyor. Diyelim ki bizim şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane kanalımız var. Ve bunları da e, gruplayalım ve buna da hop, buna da F X grup diyelim. on sekiz tane kanalımız var dedik. Biz şimdi gelip Shift Command R yaptığımızda, All Individual Tracks dediğimizde, bütün kanalları tek tek exportlamak istediğimizde şöyle yapacak Ableton. on sekiz tane kanalı çıkaracak. Üstüne F X grup, müzik grup ve davullar grup olarak da üç tane farklı kanal çıkaracak. Bu üç kanalda şöyle işliyor. Davullar grup dediğimizde eğer o davullar grup exportunu ben yeni bir e, Ableton projesine atarsam bütün davulların içinde olduğu tek bir WAV dosyasını elde etmiş olacağım. Müzik grubu için aynı şekilde geçerli. Yani diyecek ki bana, ben senin bütün kanallarını tek tek çıktı aldım ama gruplarını da çıktı aldım. Grupların içinde de bütün enstrümanlarım var. All Individual Tracks'in olayı bu. Ve tabii ki de koymuş olduğunuz efektleri, ekonuz, reverb'ünüz, delay'iniz, chorus'unuz vesaire üzerinde kalıyor. Yani ıslak bir şekilde alıyor. All Individual'dan Selected Tracks Only'ye geçersek de burada da adı üzerinde sadece seçmiş olduğunuz kanalları, yani çok basit mantıkta işte diyecek ki bana, ben mesela hemen göstereyim hatta ayaküstü. Buradan da göstereceğim nasıl işlediğini. Diyorum ki ben bası seçmek istiyorum. Alt pad yapmak istiyorum. Uplift synth yapmak istiyorum. İşte Shaker'ı ve Ride Reverse F X'i exportlamak istiyorum. Selected, Selected Tracks Only dedim. Şöyle yapacak. Shaker'dan başlayacak. Zaten burada göreceksiniz. Shaker diyecek, bass diyecek, alt pad diyecek, uplift synth diyecek ve ardından right reverse diyecek. Exportlayalım. Diyelim ki ben buradan devam edeceğim. Bakın, görmüş olduğunuz gibi şimdi buradan başladı. Zaten sadece o kanallar şu an seçili. Bunu seçecek. Ardından bunun işi bittiğinde basa geçecek. Burası yüzde yüz olsun. Onu bekleyelim.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi basa geçti. Mantık şöyle işliyor. Grup olduğu için müzik grubunun üzerinde de solo işaretini, mute işaretini görüyorsunuz. Ama basta işimiz bittikten sonra mesela buradan kalkacak, alt pad sarıya dönecek. Onu da çok hızlı izleyelim. Alt pad kalktıktan sonra mesela uplift'e gelecek. Oradan tekrardan ride'e gelecek gibi gibi. Görmüş olduğunuz gibi bass'tan alt pad'e geçti mesela. O sarı ışık buraya geldi. Bunu tek tek e, çıktı almayı beklememize gerek yok. Mantığı anlatmak istedim. Mantığı da anlamışsınız diye, anlamışsınızdır diye umuyorum. Selection bu kadardı. Render optionlarına bakalım. İlk gördüğümüz seçenek sadece Selected Track'te ve All Individual Track'te çıkıyor. Master'da çıkmıyor. Ne anlama geliyor? Diyor ki eğer Master'da bir efeğin varsa ya da Ableton içinde return'lerden bir efekt uyguladıysan farklı kanalları, işte mesela biz bir tane reverb kanalı açtık ama ona dört tane farklı e, enstrüman gönderdik. O enstrümanların hepsinin üzerinde reverb'ler kalsın mı kalmasın mı söyleyen e, seçeneğimiz burada. Kapatırsak kalmıyor, açarsak kalıyor. Render as loop şu oluyor. Ableton çıkardığınız ses dosyasını loop şeklinde çalabileceğiniz bir hale getiriyor. Başına ve sonuna biraz fade in ve fade out koyup, fade koyup kısacası onu bir loop şeklinde çalabileceğiniz bir hale sokuyor. Convert to mono çıkarmış olduğunuz sesleri tek tek monoya dönüştürüyor. Ee, Normalize şöyle yapıyor. Sesin kullanmış olduğunuz bütün sesleri, bütün bütün hepsini e, maksimum volümüne çıkarıyor. Mesela şöyle düşünebilirsiniz. Kick zaten maksimum volümünde, sıfıra yakın neredeyse. Ama bir F X veya bir clap shot eksi on altı desibelde ise onu da sıfıra yaklaştırıyor. Kulaklarınıza e, yazık edebilirsiniz. Hani ufak tefek şeyleri maksimum volüme çıkarıyor. Ufak tefek vurucu böyle e, zil shotlarınız vesaire varsa onların volümünü açıyor. Ne için yararlı? E, herhangi bir mix'e veya master'a gönderirken e, mix mühendisinin kullanması için yararlı olabilir. Mastering için kullanması için daha yararlı olabilir. Create Analysis File şu oluyor. Ableton yaptığı, çıkardığı her dosya için bir analiz dosyası oluşturuyor. Bunu kapatabilirsiniz. Boşuna yer kaplamasına gerek yok. Sample rate'iniz e, burada kalabilir. Bunu çok fazla detaya girmeyeceğim. P C M ama kırk dört ve kırk sekiz arasında git gel yapabilirsiniz. Genelde de kırk dört ve kırk sekizdir bunun standartı sample rate'te. P C M şöyle oluyor. E, W A V, A I F ve FLAC arasında üç dosya tipi arasında seçebiliyorsunuz hangisini exportlamanızı istediğinize dair.
Ardından bit depth'iniz var. Bit depth genelde yirmi dörttür, standarttır. otuz iki deneyebilirsiniz. Dither'a şimdilik girmiyorum, girmiyorum ama genelde kapalı kalabilir. İsterseniz burada encode M P üç dediğinizde üç yüz yirmi kilobit çıkarabiliyor size M P üç. Hani buradan bunu W A V'ı kapatıp isterseniz M P üç alabilirsiniz. İsterseniz ikisini aynı anda alabilirsiniz. Hani master bir stereo alacaksınız, stereo çıktı alacaksınız diyelim. Hem W A V hem de M P üç alabiliyorsunuz aynı anda. Burası da video sec-, section'ımız. Hani buradan herhangi bir video editliyorsanız ya da bir export alınacaksa bur-, buradan yapabiliyorsunuz. Kapattım burayı. Yani çok aslında fazla, e, takılmanız gereken nokta yok export alırken. Sadece dediğim gibi mesela burada on sekiz kanalımız varken biz all individual tracks dersek şöyle yapıp ve exportlarsak önümüze davullar grup, müzik grup ve F X grupla birlikte yirmi bir kanal gelecek. Yani parçanıza baktığınızda zaten ki burada da görüyorsunuz yirmi bir olduğunu. Ama gruplara kaldırırsanız on sekiz kanala düşecek. O yüzden, e, grupları kaldırmayı unutmayın. Yani o kanalları bir, yani çıktı aldığınız, tek tek çıktı aldığınız kanalları bir mix'e gönderiyorsanız ya da stem master'a gönderiyorsanız, e, şöyle yapmanız gerekiyor. O grupları silmeniz gerekiyor ya da o grupları, e, işaretlemeniz gerekiyor ki dosyalarınızı alan mühendis bilsin neyin ne olduğunu. Çünkü davullar çalıyor olacak ayrı ayrı, üzerine grup olarak bir de davullar çalacak. Adam dinlerken niye bu davullar yüksek diye, e, şaşırmasın. Hani referansınızla birlikte dinlediğin, dinlediğinde adam, çünkü şöyle oluyor. Sizin referans mixiniz var, adamın mixlediği parça var. Sizin referansınızda davullar biraz daha aşağıdayken adamın dinlediği versiyonda davullar daha yukarıda oluyor. Neden? Çünkü davullar grubunu silmedi veya siz ona gönderdiniz, adam görmedi, farkında değil bir grubun olduğunu ve bir grubun çaldığını farkında değil. Çok başımıza gelen şeyler bunlar. Yani minik minik şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında çok fazla komplike değil. Sadece dediğim gibi stereo mu istiyorsunuz, tek tek kanal mı istiyorsunuz, yoksa seçtiğiniz belli başlı hani birkaç kanalı mı exportlamak istiyorsunuz, ona karar vermeniz gerekiyor. Bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Haftaya aranje ve Session View'dan devam edip bu serimizi sonlandıracağız. Herhangi bir sorunuz varsa Instagram'dan, YouTube'dan bize ulaştırabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi hafta sonları.